Aklıma bir fikir geldi. Mavi arabaya da Fatih Selim binsin. Konvoy yapalım. Olur mu?
Olur.
Hadi koş. Koş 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 koş. Köprüyü ben tutacağım bu sefer. Şimdi Yusuf'la Fatih Selim sıraya girsinler.
Senin şimdi
Arka arkaya sıraya girin, tamam mı? Hadi bakalım Yusuf, bekle şurada. Durun durun durun. Oo, Yusuf geçti. Sırada Fatih Selim var. Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Gelmiyor mu araban? <laughs> Gelmiyor mu yoksa? Birazcık ayağınla ittir bakalım. Siyah arabayla geç o zaman.
siyah araba çok daha yavaş.
Olsun, en azından yürüyor.
Anca 5 dakikada geçer oraya.
Tamam, geçsin.
Hadi bir daha bas babacığım, bas. Gelir belki ya. Bas bir daha.
Fatih Selim mavi arabanın yavaş olduğunu söylüyor. Yani çok uzun sürede geçermiş. Nasıl geçecek? Yusuf, onu biraz ittirsene teyzeciğim. Arabamız gitmiyor. Bakalım nasıl gidecek. Hay Allah. Köprünün altından geçmesi için bir çözüm bulmalıyız. Arabamız çok yavaş çocuklar. Keşke yeşil araba kadar hızlı olsaydı. Gitmiyor, gitmiyor. Ah, geliyor, çabuk çabuk köprüyü tutun. Fatih Selim, Fatih Selim geliyor. Köprüyü kaldırın. <laughs> Ve aa, geçti. Yaşasın. Hadi bir daha.
Yapacaksın hadi.
Hadi bir daha. Geç Yusuf sen de. Sıra Yusuf'ta. Evet.
Hiç değmedim.
Bravo. Dönebilir misin Fatih Selim?
Gelemiyorum.
Gelemiyor musun? Yine durdu araba. Yusuf sen döndür hadi bu sefer de. Oradan bir kere de sen gel. Şimdi de Yusuf döndürecek mavi arabayı. Gel bakalım. Yusuf onu orada park et teyzem. Evet, sıra Yusuf'ta.
Teyze ben dönüşü bana bırak.
Hadi bakalım.
Ben oradan onu nasıl çık?
Elini çek elini.
Şimdi bu tarafa doğru döndür arabayı. İn anneciğim hadi.
Fatih Selim iter arkasına çalışıyor.
Evet, çalışıyor tabii. Aslında çalışıyor ama sadece biraz yavaş.
İt arkasına biraz.
Değiştirecektik hani.
Değiştiriyorsun işte anneciğim şu anda.
Değiştirdin işte. İt arkasına it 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 öne doğru it.
Öne doğru it, döndürsün. Heh.
Bas gaza Yusuf.
Bas gaza Yusuf. Gelmiyor mu? Biraz daha bu tarafa döndür. Döndür döndür.
Bas gaza git babacığım sen arkasına.
Git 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 git. Evet, bu tarafa çevir direksiyonu.
Bırak.
Hadi. Gel. Gel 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 gel. Geçebilecek misin Yusuf? Geç Yusuf hadi.
Tamam.
Ve Yusuf mavi arabayla geçti çocuklar.
Hadi arabayı çek.
Hadi sen de dön gel Fatih Selim.
Çek arabayı ileri doğru. Elini çek.
Yusuf döndür arabanı elinle. Fatih Selim geliyor çocuklar.
Bir dakika. Bir dakika.
Bakın yeşil arabayla.
Geri.
Oley! Bakın geçti. Sırada Yusuf var. Hadi Yusuf bakalım sen gel şimdi. Bakalım Yusuf'un arabası gelecek mi? Yürüyecek mi? Fatih Selim'in arabasının sesini duyuyorum ve o geldi. Sıraya giriyor şimdi. Yusuf'un arkasından da o geçecek.
Fatih Selim. Yusuf'un arabasını biraz öne it. Sen arkasına onu iterek gel, tamam mı?
Hadi. Arabayla ittir istersen. <laughs>
Gelecek, tamam mı?
Arabayla ittir onu. Heh.
Tamam. Şimdi gel orada dur.
Dur Yusuf bekle.
Fatih sen de gel arkasına yanaş.
Arkasına yanaş tamam mı? Bekle.
Yanaş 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 yanaş. Gel oraya yanaş.
Değdir. Heh.
Geride.
Tamam bekle şimdi bekle. Haydi çocuklar gelin bakalım. Bas Yusuf. Fatih Selim de bassın.
Fatih ben bu arabanın nasıl gittiğini biliyorum.
Direksiyon çevir babacığım, sağ sol gidecek.
Ya biliyorum.
Heh.
Dur dur. Şimdi oldu.
Hadi. Bas gaza.
Konvoyumuz hazır çocuklar. İkisi birden aynı anda geçecekler. Lay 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 lay. Yaşasın. Çok güzeldi. <laughs> Harikaydı. Bravo size. Yusuf'un arabası yine ne yaptı? Kapandı.
Bozuldu. Şarjı bitti bence onun.
Döndür bakalım Yusuf. Mavi arabamız maalesef istediğimiz performansı vermiyor. Yusuf'u da sinir etti. Ne yapalım yani şimdi bu arabayı bence var ya gerçekten hurdalığa bırakalım, olur mu çocuklar?
Gitmiyor, gitmiyor.
Gitmiyor işte ya. Çok sinir etti bizi. Gerçekten çok sinir etti. O zaman sırayla hepimiz öbür arabaya biniyoruz, tamam mı? Ay Fatih Selim ne yapıyorsun? Aa, aa. Fatih Selim üstünden geçiyor bakın. Fatih Selim gidiyor ve balonları en karşıya kadar taşıdı. Sıra Yusuf'ta. Hadi gel Yusuf. Yusuf mavi arabadan kurtulma vakti geldi. Koş. <laughs> Mavi arabaya çok kızdı Yusuf. Hadi bakalım. <laughs> Çok kızdı. Hadi gel. Fatih Selim in bakalım, sıra Yusuf'ta. Balonları buraya taşıyalım.
Bak ortada 10 tanesi patladı.
Hadi gel Yusuf.
Gitmez diyorum.
Yusuf yeşil arabasına bindi ve balonlara doğru ilerliyor. Bakalım kaç tane balon patlatacak. Balonları patlatamadı. Sadece ilerletebildi gökkuşağımızı.
Niye patlamadı?
Niye patlamadı? Tekrar geri geri gel. Tekrar üstüne doğru gel. Balonlar patlamıyor.
Patlamıyor bu.
Bu kadar sağlam olabilir yani. Değil mi Yusuf? Ha? Çok sağlammış. Ah, mavi araba geldi. Mavi araba geldi. <laughs> Mavi araba nasıl geldi?
Hadi itiyorum.
Hadi. Wow. <laughs> Tekrar dene teyzem.